İstanbul'a gidelim.
Ya hanım ne İstanbul'u elin yerine ya. Ben de hiç oğlu sevmiyorum zaten.
Elin yeri derken memleket bizim memleket, ülke bizim ülke, çocuk bizim çocuk. E gidiverek ne olacak?
Ya ne ısrar ettin, al gidelim hadi ya.
Oh,
Hazırlanın.
Ben de İstanbul'a kaçayım.
rahatladım.
Be. Allah şunu Burası hiç İstanbul'a benzemiyor. Köy yeri. Al bizim oğlanın. Ya üç gündür burada enayi gibi çalışıyoruz ya. Ah! Bir de bana temizlik işini vermişler. Ah! Ah! Ben böyle işe ya.
Ah, heh, bu herhalde.
Hanım hanım.
Ne?
Düşürdüler beni, ayağımdan kaydırdılar. Bilerek ayağıma vurdular. Düştüm ben. Gidiyoruz.
Emin misin bey ben gitmem şuradan. Vallahi ne verirseniz ben onu yaparım.
Ben kahve işi istiyorum. Kahvede oturarak para kazanabilir miyiz?
Ee, kahvede.
Hı.
Peki siz kahve hazırlayın. Biriniz de temizlik yapın.
Biz otur, ben oturayım.
Sen temizlik yap.
Yani ancak sizi öyle işe alabilirim yani.
Furkan'ı da çağıralım. Sonra başımızdan gel. Furkan!
Ben şimdi on yaşında gibiyim maşallah. Düşünmen gereken şeyi ben ne düşünüyorum hanım ya?
Ya. Ben de şu sıralar Rize dili falan öğrenmeye çalışıyorum.
Ay elmalı.
Ben avlanmaya gidiyorum ya.
Bey bey gitme.
Ormanda kuş avlayacağım ben.
Hayır hayır sen senin yaşın kaç? Olmuşsun yetmişe dayanmışsın.
Ne olacak ya? on yaşında gibiyim maşallah.
Olabilir, dur burası ıssız orman. Ha şunları nasıl geçecek?
Ah. Ya işte her gün et yeriz bak. Her gün bir tane et var işte ya.